Bugün bir fan buluşması var. Allah korusun ölürsem kalırsam da suç bende olmasın. <laughs> Merhaba.
Toto down my shoes, Eurostep my move.
Oha, sanki şurası Galete. Ay Galete ne?
Şerife hiç kendi gibi değil.
I just caught the ring, yeah, my fingers hoop on the finer things.
Yaren
That's just what I do. When in doubt.
Merhaba dostlar. Bugün 1 Ekim. 1 Ekim 2022. Yine 2022 diyorum sanki çok lazımmış gibi. Bugün özel konuklarımız var. Hatta konuklarımız değil. Bugün bir fan buluşması var. Ben, Yaren ve Tuğçe. Tuğçe ile bugün tanışacağız ilk defa. Ben Sivas kazandım videosu çektiğimde yorum atmıştı. İşte geçen gün de mesaj attı. İşte ne yapıyorsun, buluşalım falan filan. Ha, olur dedim yani, bir işim gücüm yok yani. Yaren'i bekliyorum. Öyle yani işte. Gidince görüşürüz. Heyecanlıyım ben de. İlk defa bir fanımla buluş. <laughs> Fanımla demeyeyim. Öyle deyince de ayıp yani. Fanla yani. Ben ne insanım, o da insan ya. <laughs> Neyse işte Tuğçe'yle buluşacağız. Öyle. Görüşürüz. Haberleşiriz bir dahakinde. Şimdi size bir yol göstereceğim. Dünyanın en saçma. Hani yaya geçidi yaparsın, ortaya çizgi yaparsın. Ondan sonra insanlar mesela karşıdan karşıya geçerken bir arada bir ışık olur, bir şey olur. Adamlara yol yapın demişler, yapmışlar. Bakın. Hiçbir şey yok yolda ya. Çok sinirliyim, agresifim. Yaren de çok sinirli. <laughs> Hatta sinirinden ağlıyor bazen Yaren. Niye bu yolda yaya geçidi yok diye. Bende de yaya geçidi şeyi var ama. Zaafı. Çünkü Beriya var ya benim arkadaşım, biliyorsunuz zaten. Beriya'yı sınavdan 40 gün önce araba çarpmıştı. Ama yaya geçidinde olmadığı için o suçu onda bulmuşlar. O zamandan beri her zaman yaya geçidinden geçiyorum. Yani yaya geçidi varsa, mesela burada yok. İşte çünkü şey, eğer Allah korusun ölürsem kalırsam da suç bende olmasın diye. İşte trafik kurallarına uyalım. Emniyet kemerimizi bağlayalım. Bu kadar. Bugün fan buluşması yapacağım. Yaren'i aldım yanıma. Bir de geçen gün A101'de bir çocuk beni daha tanıdı. Ben işte kasadaydım. Ama çocuğa dedim ki ilk sen beni tanıdın. Yaren'i <laughs> insandan saymadım. Dedim yalandan kim ölmüş ki? Sonra işte çocuk dedi YouTube çekiyor musun dedi. Ben de evet dedim. İnşallah sesim geliyordur. Sonra dedi, annem görmüş seni falan dedi. Görmüş, beğenmiş.
Evimize yakışır.
Aynen. Gelin. Annem görmüş falan seni dedi. Ben de işte kız da sizin okul kazanmış dedi. Oradan hatırlıyormuş. Sonra dedi ki o video dedi 30-35 bin izlenmişmiş aslında. Hani ben mi tanıdım gerçekten ilk dedi. Yani ikinci de yani ne fark eder. Yaren'i saymadım aynı bölümde olduğumuz için. Neyse ay gözlerim şey oldu. Görüşürüz. Hadi bay bay. Geçen gün 2-3 kız dedi ki işte burada bir sürü kafe var. Bilmem ne var. Alın size kafe.
Şimdi çarşıya geldim. Ablam sabah uyardı. Düzgün vlog çek dedi. Karman çorman oluyor, kafam karışıyor dedi. Bir insan gibi YouTuber ol dedi. Şaka demedi öyle bir şey. Kızı da bilmiyorum ki. Beni tanır mı ki? Ah, of ya. Ben de yer yön duygusu 0 0 0. Kombin. Sivas'ta soğuk soğuk dediler. Çöl gibi yani, havası, iklimi de çöl gibi. Sabahları sıcak ve kurak. Geceleri soğuk ve yağışlı mı oluyor? Ne diyorum ben ya? <laughs> Kafama güneş geçti.
Galiba şu kız.
Merhaba. <laughs> Video çekiyordum tam.
O da mükemmel. Of, güneş çarptı beni ya. Nasılsınız?
İyilik şükür, sen nasılsın?
İyiyim. Bu arada annem de dedi ki kızlar yeni eve taşındığımızda bir gün davet et dedi.
Olur valla, aşçıymış annemi de.
Kahvaltıya gelsin. <laughs> Kahvaltıya gelsinler dedi.
Bak Tuğçe. Evet arkadaşlar, ilk fan buluşması. Tuğçe ve Yaren beni ilk tanıyan 2-3 kişiden biri.
İlk tanıyan 2-3 kişi var zaten sadece.
Şimdi mesela toplu bir fotoğraf koyacağım küçük resme, fan buluşması. Sanki 15 kişi gelmiş beni görmeye.
Evet bakın çıkacak şimdi.
Fan meeting.
Evet şurası tam kale gördüm.
<laughs> Göremiyorum.
Bakın Selçuklu'dan kalma. Şu bir şeyleri görüyorsunuzdur, mavi mavi şey.
Aa, bu ne kız? Ay çok yüksek kalaşından da.
Çok eski.
Arkadaşlar bu Pisa Kulesi'nin yan çarı değil. Pisa Kulesi bunun yan çarı.
Of ya, ben çok mutlu oldum.
Neden?
Birincisi telefondan çektiği için.
<laughs>
<laughs> Ya şimdi şöyle hep böyle çekmek istiyordum. YouTube'da da mesela bir tane şey var. YKS hesabım var.
Hı.
O da mesela şu an yavaş yavaş büyüyorum falan ama hoşuma gidiyor yani.
Adı ne? Koyalım şuraya. Çünkü
Odamda YKS kokusu.
tamam, koyarım şeyini. Alta da koyarım.
Birleşik hepsi. Mesela
Çünkü mesela bana falan şey diye çok mesaj gelmişti. İşte Şerife eğer mezuna kalırsan ders çalışma videosu.
hı.
Eğer beni izlemek istemiyorsanız ki izlemeyeceksiniz ders çalışırken.
Aa, evet. Ben varım, merhaba.
Aynen.
<laughs> Ben telefondan değil de kameradan çekiyorsundur diye hep düşündüm.
Yok canım, kameralar alacak para mı var bizde?
Olur inşallah.
Arkadaşlar 2 dolar kazandım, haberiniz olsun. İlk paramı çektim diye muhtemelen bir 4 ay sonra video çekerim, atarım da. Anca o zaman kazanabileceğim muhtemelen. Ben bir de şey zannediyordum. Mesela benim para kazanmam aktifleştikten daha bir hafta önce falan. İşte zannediyorum ki benim önceden attığım videolardan da para gelecek. Sonra meğer sadece aktifleştikten sonraki kısımdan para geliyormuş.
Ha. Ya.
Şu an sadece 2 dolarım var. <laughs>
Büyür büyür ya, bir şey olmaz. Merak.
2 dolarım da 36 lira yapıyor. Onunla da üçümüz bir tane şu kadar cheesecake aldık, onu ödedim.
Aslında
Biz de geçen gün gittik şeye, çalışma odasına. Çalışalım diye.
Çok çalıştım.
Sonra bir baktık TikTok izletiyorum ben yarın.
Üç boyutlu bir kale söz konusu değil mi ya?
İşte. En yüksek
Yok kız, bu kale değildir yani.
küçük kale.
Ama bir gün bizim kızları alalım gelelim. 4 Eylül. Evet.
Bakın böyle.
Oha, sanki şurası Galata. Ay Galata ne ya? <laughs> Ben 2-3 gündür Galata yiye yiye Galata şey oldu.
Buradan gösterebiliriz size manzarayı.
Aynen, KYK'da yemekler çok güzel.
Ona göre gelip bakarsın.
Evet anne, hiç aç kalmıyorum. Çok güzel yemekler. Resmen Galata Kulesi demek yerine Galata Kulesi dedim ya. Bunu fotoğrafını çekip Galata diye etiketleyeceğim.
Domuz indikleri söyleniyor.
Söyleniyor.
Domuz var yani.
Üniversitemiz şöyle böyle dedikten sonra bizim domuza göz göze gelip.
O domuz falan, kurt falan iniyor yani oralara.
Yani çok normal bir şey gibi, domuz falan, kurt falan.
Aa burayı domuz, kurt niye? <laughs>
Kurtlarla bir ortam yapmamızı.
Aynen. Şey deriz, biz de bozkurtuz.
Türk bayrağı her yerden gözükür.
Tek benim kameradan gözükmüyor.
Ay şuradan gözükür tamam.
Heh işte burada. Geçen gün de hatta biri yorum atmış, tamam mı? İşte Koreli misin yazmış. Ben dedim ki evet, Kuzey Kore. Ay bağcım çözüldü. Şimdi bir düşüyormuşum. Lambur lumbur.
Lambur lumbur, tarhana bulgur, indiriyorum mide.
Kalbin.
Sen Sivas köftesi hakkında ne düşünüyorsun?
Seksi bir. Severim. Çok güzel şeyler düşünüyorum.
Yaren hiç sevmiyor Sivas köftesi. Sivaslılar lütfen Yaren'i linçleyin.
Çok kötü abi.
Sivas köftesi bizim için.
Bak lezzetçi.
Mesela biri bir şey desin Sivas köftesine ne oluyor biliyor musun? Hop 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 hop. <laughs> Hırlıyoruz yani, anladın mı? Biri Sivas köftesine bir şey mi dedi o?
Lezzetçi diye bir yer var biliyorsun.
Evet.
Güzel bir yer mi orası?
Çok güzel. Sivas'ın en kaliteli yerlerinden biri.
Orada yedim, orada yedim. İğrenç dedim.
İğrenç de demeyelim de şimdi.
Bir dakika.
Bak.
Ben mesela sadece bir tane köfte biliyorum.
Trabzon Akçaabat.
O da kendimiz yaptığımız nefis yemek tarifleri köftesi. <laughs> Hiç özel bir köfte şeyim yok yani.
Bilgisayar.
Evet, bu hırkadan istiyorum ama fiyata baktım, geri bıraktım. Fiyata baktım, geri bıraktım. Migros turu. Hayır ya. Gerçekten 30 liraya, 20 liraya düşmüş, şaka mı? Şunun kırmızısından istiyorduk.
Şurada pembesi var.
Hani pembesi?
Şurada.
Neutrogena falan var. Şimdi sen yemeği kafasın burada. <laughs> Ben bir zombiyim. Ay ben bir... Sen de bunun içindesin. Tamam mı?
Düşünsene biz seni bırakıp kaçmışız. <laughs> Şöyle. Ben her şeye pahalı diyorum. Çünkü her şey pahalı. Şimdi verdiğin tepkiyi bir daha ver. <laughs> Bu ne? Bu ne?
Nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Buradan beni görebiliyorsunuz mu? Evet.
Nereye gidiyorsun bana?
Sayın müşterilerimiz, mağazamızda hafta sonuna özel kaçırılmayacak fırsatlar kasap reyonunda.
Aslında ayran alınabilir var ya. Evet. Çünkü
70'ten 90 kuruştan satışa sunulmuştur. Bilginize sunuyorum.
Aynes.
Keyifli alışverişler dileriz.
ne? Ben de diyorum ne oldu ya?
Aynes. Bunun fabrikası bizim köyün yanında. Abart Şerife. Ay çok duygulandım şu an.
13-14 liraymış.
Ama Aynes'in ayranı çok güzel değil. <laughs> Maalesef övülmüyorum bununla. Şaka şaka, dünyanın en iyi ayranı. Bu ne? Bu ne?
Ne?
Bu ne? Videoyu karışık çekmeyeceğim dedikten sonra 3 saniyede bir saçma sapan kamera açınca benim sıfat.
Nerede?
Gerçekten Yaren dedi ki iki boyutlu gibi. Merhaba dostlar, Burger King'e geldik. Burger King'e geldik. Yaren, ben ve Tuğçe. Güzel bir gündü. Daha gün bitmedi ama güzel bir gündü. <laughs> Ama sanırım yine videoları biraz karışık çektim. Benden YouTuber olur mu? İnşallah. <laughs> Birinci resmi fan buluşmamızı da burada bitiriyoruz. Yok bitirmiyoruz ya. Ben niye?
Devam ediyor.
Evet, Tuğçe geliyor. Şöyle. <laughs>
Yani.
Eğer telefonu koyarsan telefonu şuraya düşecek ama sizin için koyacağım diyormuşum. Şaka, koymayacağım. Para kazanıyor olsaydım. Tuğçe ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Boyar.
Çok güzeldi, mükemmeldi.
Abartma canım. <laughs>
Hayatımda gördüğüm en güzel gündü falan. Ya ama güzeldi.
Mesela ne düşünüyorsun benim hakkımda?
Farklı.
Tuğçe ne düşünüyorsun benim hakkımda?
Şerife hiç kendi gibi değil.
<laughs>
<laughs> Ya ya şaka. Şerife'nin kameralarda göründüğü gibi değil.
Daha da muhteşem.
Kısa kısa değil yani.
<laughs>
Uzun. Ve tatlı bayağı. Yaren de çok tatlı.
Yani benim new friend'im.
Evet. İkisi de çok tatlı.
Bize göre biraz daha sessiz Yaren ama seviyoruz yine onu da.
Evet, çok sakin, çok sessiz, tatlı.
Eyvallah. Sevdiğiniz için.
Bu kadar.
Eğer benimle buluşmak isterseniz Sivas'a gelebilirsiniz. Ama çok istemeniz lazım. <laughs> Eğer siz de iyi bir çocuk olursanız Şirinleri gördüğünüz gibi beni de görebilirsiniz.
Bakın şu taş da sadaka taşı.
Hangi taş?
Nasıl? Şuradaki bak göstereyim size.
Hangi taş? Bu taş.
Erol Taş. Bu.
<laughs> Bunu mu düşünüyordun?
İşte sadaka taşı eskiden maddiyatı olmayan insanlar için şuraya
<laughs> Bir koy bir 100 lira da alalım mı?
para koyuyorlarmış. Ondan sonra insanlar da gelip alıyormuş yani durumu olmayan insanlar da buradan gelip alıyorlarmış.
Aynen. Şimdi olsa direkt bunu çalarlar mesela.
Yani işte böyle biliyorum.
<laughs> Namaz yolda gomaz demiş.
Yanlış arkadaşlar, yanlış bilgilerim.
Yani
Burası da Kale Camii. Yukarıda işte.
burası, bunun da içi güzeldir muhtemelen.
Aynen biliyorum. Ama 3. Murat döneminde yaptırılmış bak. Gördün mü? Osmanlı döneminde dedim, doğru.
Hani Sultan 3. Murat döneminde Sivas Valisi Mahmut Paşa tarafından 1580 yılında yaptırılmıştır.
Evet.
Vay be, 1500. Biz şimdi 2000'deyiz. Aa. <laughs> Seviyor musun sen Sivaslı olmayı?
Evet, ben çok seviyorum.
<laughs> 58 58 diye mi atıyor?
<laughs> Ya ben C C C falan. Yok, ben gerçekten seviyorum Sivas'ı.
Ama güzel bir yer. Yani küçük böyle yaşamak için bence yani Sivaslıyım demek için güzel bir yer. Belki okumak için değil ama dur şöyle çeksem ya.
Başka bir şehirde karşılaşır düşeriz. Dostça ayrılalım belki.
Belki derken mi? Ay bazen böyle kedi gözlüğü almak istiyorum da artık istemiyorum. Bu ne? Bu kadar havalı olmak beni yoruyor mu? Evet. Mesela <laughs> Yaren sana bu çok yakışır. <laughs> Bir cam yok. Ay göremiyorum ki.
Buradan uzaya gidiyorum.
Yaren çok abi. İnsanlar bunları takıyor, bayağı havalı oluyor. Mesela beni böyle gerçekten havalı der misin?
Oo, çok havalısın.
<laughs> Kırık ama. Oha kırıkmış. Belki onu bedavaya verirler kırık olduğu için. Kamil Koç. Kamil Koç haberi gibi oldu.
Çok çirkin. Çok kötü.
Pis yedili Esma şeyi. Esma Sultan gözü. Spiderman Spiderman olalı böyle bir Spiderman görmedim. Evet, yemeğimize hoş geldiniz. Şey bu. Evimizin siyasi görüşü var saati.
Aynen.
Evet arkadaşlar, kendimi evde ve dükkanda hissetmek için geldiğim yer. Evet, kendi işimin patronuyum videosunu izleyenler anladı. Diğerleri de bu ne diyor falan. Nasıl güzel gülüyorsun.
Evet, hadi memnun oldum.
Ay, çok hızlı oldu. Hadi.
Güle güle. Vay vay ay.
Bay bay bay.
Ay, Yo yo yo, sorun değil, siz binin.
Ay ay ne oldu? Gözlüğün düşmesin. Evet arkadaşlar.
Şerife koş.
Hani el salla.
Hadi bay bay. Güle güle.
Ay.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Ben... Yaren nasıl bir gündü?
Çıkıyorum.
Ben sürekli mesela birisiyle yani konuşuyorum. Sana bir soru sonra şöyle şu an sana.
Ben mi?
Ben. Mesela yanında birine bir şey diyorum şöyle. Aslında yanındakine bakmıyorum mesela şöyle. <laughs> Yarın nasıldı gün?
Nasıl bir gündü? Var. Güzeldi işte.
10 üzerinden. Bence bir 7'si falan vardı.
Aynen var. Yani 3 ben değerlendir.
9'u evlendiğim gün, 10'u çocuğum olduğu gün. Onları o güne sakladım şu an.
İyi.
8'de hani daha bir iyi bir günüm olmuştur.
Ama yoruldu.
Evet, ayaklarım ağrıdı benim. Tuğçe hakkında ne düşünüyorsun? Biraz dedikodu yapalım. <laughs> Yani biraz gıcıktı falan. <laughs> Şükür. Güzeldi ama ben mutlu oldum.
Aynen. Sivas'ı tanımış bulunduk.
Evet, Sivas Kalesi'ne falan çıktı. İnşallah düzgün çekmişimdir oraları. Düzgün çekmeme ihtimalim %97 falan. Ay, öyle. İnşallah bir gün sizlerle de görüşebiliriz dostlarım. Ama gerçekten çok mutlu oldum. Çok güzel bir şeymiş. Böyle takipçilerinle, abonelerinle, fanlarınla buluşmak çok büyük bir nimet. Neyse, görüşürüz birazdan. Migros'a gideceğiz bir daha. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz Yaren'le iki yol özürlüsü olduğumuz için yolda gelirken dedim ki ben işte şurada göreceğiz Migros'u. Yani dedik hayır burada göreceğiz Migros'u falan filan. Böyle düşüne düşüne bir baktık üniversiteye gelmişiz. Neyse, Migros'ta indirim varmış. Kaçırdık. Sizin yakınınızda Migros varsa gidebilirsiniz. Güzel indirimler vardı ama biz gittiğimizde bomboştu. Neyse dostlar, video bitenzi. Allah'a emanet olun. İnşallah bugün Tuğçe ile görüştüğümüz gibi size de gerçek hayatta görüşme fırsatı buluruz. 1400 kişi toplam yani. <laughs> Bir köy oluştururuz. Neyse. Tamam Şerife, şımarma. İşte neyse, Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Aşağı beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, yani beğenmemeye basmayın. Beğenmeye basın yine. Beğenirsiniz belki sonra. <laughs> Neyse, yorum yapmayı falan filan unutmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Öpücükler, bay bay.
Şey var diye.
Evet arkadaşlar, Magnumlar normalde 20 lira ama 13,5 yazıyordu. Risk alacağız şimdi. Büyük bir risk. Evet, maalesef tahmin edildiği üzere Magnumlar 16 liraymış.
14 sanıyorduk zaten. En azından 20 değil.
Evet doğru. <laughs> Neyse. Video asıl burada bitti. Bay bay. Ters tutuyorum. Video asıl burada bitti. Bay bay.